Saygıdeğer katılımcılar, eğer hazırsanız başlayabiliriz. Gonca Hanım,
Buyurunuz müdürüm, başlayalım. Kaldığımız yerden devam edelim.
başlayalım. Işılay Hanım, hazırsınız herhalde. Süreyi etkin kullanma açısından buyurun, söz sizin.
Hazırım müdürüm. Sağ olun, sağ olun Sayın Başkan. Ben şöyle bir ekran paylaşımı yapayım. Geldi mi Sayın Başkan?
Geldi, buyurun.
Teşekkür ederim. Ben de öncelikle bu çalıştaya katkı koyan herkese çok tebrik ediyorum ve teşekkür ediyorum. Çalıştayın 3. günündeyiz. Güzel bir çalıştay devam etmekte. Bana verilen konu aslında en nihai biz neden avokado yetiştiriyoruz? En nihayetinde sonunda meyveyi satacağız. Dolayısıyla bazı hasat öncesi faktörlerin kalite üzerine etkisine, yani meyve kalitesi üzerine etkisine şöyle bir ilerletmek istiyorum. Özür diliyorum. Sunum ilerlemiyor galiba. Evet, şöyle. Tamam. Şimdi fark ettim. Teşekkür ediyorum. Şimdi öncelikle kalite dediğimizde ne anlıyoruz? Onu bir bahsetmek isterim. Meyve ve sebzelerde kalite birçok farklı belirteç ile ifade ediliyor. Nitekim organoleptik, yani bizim duyusal parametrelerimiz önemli. Bu noktada dış görüntü, şekil, büyüklük, renk, tekstür, tat, aroma çok önemli bizim için. Bazı besin içerikleri önemli. Mineraller, proteinler, lif, karbonhidratlar, avokado gibi yağ asitleri, yağ miktarı, vitaminler, enzimler. Bazı fonksiyonel özellikleri biz çok önemsiyoruz. Örneğin antikanser özellikler ve doymuş yağların miktarı, diğer zararlı bileşikleri yok etme özelliği gibi. Onun dışında biz meyvenin orijinine bakabiliyoruz. Nasıl yetiştirildi, nerede yetiştirildi, sertifikaları var mı? Özellikle organikler için. Ve bazı zararlanmalara, mekanik vesaire zararlanmalara önem veriyoruz. Kalite büyük ölçüde kendi tercihleri ve beklentilerine göre kriterler belirleyen son tüketici tarafından tanımlanıyor. Bununla birlikte aslında kalitenin tedarik zincirindeki tüm aktörlerle doğrudan bir ilişkisi var. Örneğin üreticiler, ürün işleyiciler, taşımacılar ve tüccarlar bu noktada kaliteyi belirliyorlar. Şimdi bunun dışında multifonksiyonel veya çok yönlü biz kaliteye bakacaksak bu noktada da bazı şeyleri önemsiyoruz. Yani kalite konsepti özellikle 20. yüzyılın sonlarından beri bu tip multifonksiyonel kalite konsepti bir trend oldu. Bu teoride kalite algısı birçok bileşenin birbiriyle ilişkisinin sonucu ortaya çıkmakta.
Bu bileşenler önem seviyelerine göre son tüketici ve tedarik zincirindeki bazı aracılar tarafından ölçülebilir, sınıflandırılabilir ve tartılabilir durumda. Avokadoda meyveleri için bazı kalite durumuna bakacak olursak özellikle has çeşidi için kalite kriterleri üç gruba ayrılabiliyor. Bunlar fiziksel, kimyasal, mikrobiyolojik bazı kalite kriterleri olabiliyor. Fiziksel kalite kriterleri arasında avokadoların kutupsal veya ekvatoral çapına bakıyoruz. Yuvarlaklık indeksine bakıyoruz. Kabuk, meyve eti ve çekirdek yüzdesi gibi özelliklerini bu noktada önemsiyoruz. Bununla birlikte avokadoda ihracat ve pazarlama için kullanılan en önemli kalite kriteri aslında bizim için boyut ve ağırlık. Yansıda görüyorsunuz has çeşidi avokadoların ağırlıklarına göre bazı kalibre, boylama değerleri var. Bu birçok ülkede farklı şekilde yorumlanabiliyor. Ama genellikle kalibre değerleri işte meyve ağırlığına göre sınıflandırılıyor. Ve bu noktada Türkiye veya Avrupa için, birçok ülkeler için belli gramajda ürünün örneğin 4 kilogramlık paketlere kaç adet girdiğine bakıyoruz. Bu noktada kalibre 16, 18, 20 ve kalibre 22 dediğimiz kalibreler, yani minimum bizim için kullanabileceğimiz minimum 170 kilogramlık meyve veya işte maksimum kullanabileceğimiz 265 gramlık meyveleri biz daha çok ticarete konu ediyoruz. Öte yandan avokadoda kimyasal kalite dediğimizde yağ içeriği, yağ profili, E vitamini gibi faktörler var. Bu durumun nedenlerinden birisi özellikle avokadoda bulunan doymamış yağ asitlerinin kalp hastalıklarını azalttığı gibi birçok bilimsel yayının yapılmış olması. Bu nedenle tüketicilerin son yıllarda sağlıklı beslenme eğilimlerinin artmış olması. Son olarak da bizim için mikrobiyolojik kalite çok önemli. Bu noktada tüketim aşamasındaki sağlık durumu bizim için çok önemli oluyor ve avokado meyvesinde bulunan mantarların, küfün veya mayanın varlığı son tüketici için kabul edilemez bir durum oluyor. Ve uluslararası pazarlarda da en fazla önemsenen durum bu. Şimdi biz kaliteli bir meyve elde etmek istiyoruz. Kaliteli meyve elde etmek istediğimizde birçok faktör, hasat öncesi faktör bunu etkileyecek. Öncelikle çevre ve iklimi düşünürsek, radyasyon yani güneşleme, Güneşlenme bir meyvenin kalitesini ciddi oranda etkiler. Çoğu zaman meyvelerin besin içeriği ve antioksidan kapasite miktarları mesela bahçedeki güneş ışınlarının yaydığı radyasyonun miktarına göre değişime uğrayabilmekte. Bu çizelgede görüyorsunuz mesela avokado meyvesinin gelişme sırasında güneş görmesi veya gölgede kalmasının bazı kalite özellikleri üzerine çok belirgin etkileri var. Mesela güneş gören bir meyvenin kuru madde miktarı görmeyene göre daha yüksek. Toplam yağ içeriği gölgede kalan bir meyveye göre daha yüksek güneş gören meyvenin. Bunun dışında bazı minerallerden işte kalsiyum ve magnezyum içerikleri de çok belirgin biçimde ürünün güneş görmesi veya görmemesiyle değişiklik göstermekte. Daha önceki sayın katılımcıların da anlattığı gibi düşük sıcaklıklar avokado yetiştiriciliğinde çok kritik öneme sahip. Avokado meyvelerinin şekli mesela yetiştiği iklime göre değişebilmekte. Daha serin iklimde yetişen avokado meyveleri daha yuvarlak olabilmekte. Daha ılık iklimlerde yetişen meyveler daha uzun olabilmekte. Bu noktada bahçede orta düzeyde donlara maruz kalan avokado meyveleri her ne kadar meyve üzerinde herhangi bir depolama, herhangi bir zararlanma görünmese de bu meyveler depolama sonrası hastalıklara, ağırlık kayıplarına ve üşüme zararına daha hassas olabilmekte. Bu noktada arazide eksi derecelere maruz kalan meyvelerin pedisel renklerinde, pedisel dediğimiz şu sapın bittiği noktadaki şu yeşil görüntü, sapçık dediğimiz kısım. Pedisel renklerinde kararmalar başlıyor bu ürünlerde. Bu özellik orta düzeyde dona maruz kalmış meyvelerin hasat zamanı kalitelerini belirlemede bir belirteç olarak kullanılabilir. Bunun dışında ortalama sıcaklıklar ve rakıma şöyle bir bakalım nasıl etkiliyor aslında meyveyi. Farklı bölgelerde yetişen avokado meyvelerinin yağ asidi kompozisyonu birbirinden farklı olabilmekte. Örneğin daha düşük ortalama sıcaklığa sahip bölgelerde yetişen avokadoların daha yüksek ortalama sıcaklığa sahip bölgelere göre daha fazla doymamış yağ asitlerine ve daha düşük doymuş yağ asitlerine sahip oldukları birçok araştırmada saptanmış. Yapılan çalışmalarda avokado meyvelerinin kaliteli meyve asitlerinden linoleik, palmitoleik ve oleik linoleik oranlarının bahçelerin bulunduğu rakımın yükselmesiyle birlikte arttığı görülmüş. Yine çevre ve iklimde rüzgar, ağır dolu, don avokado meyvelerinde donun meyvelerde sebep olduğu yaralanmalarla ilgili doğrudan ürün kaybı söz konusu. Aşırı yağmurlar özellikle çiçeklenme zamanı antraknoz gibi bitki hastalıklarını tetikleyebilmekte, depoda ortaya çıkan hastalıkları. Meyve büyüme ve gelişme dönemindeki sıcaklıklar olgunlaşmayı hızlandırabilmekte veya yavaşlatabilmekte. Bu da meyve kalitesini belirgin oranda etkilemektedir.
Bu çizelgede farklı ülkelerde yetişen avokadoların yağ asidi profillerine bakacak olursak bu profiller birbirinden farklılık gösterebilmekte. Bu birkaç makaleden birlikte adapte edilerek oluşturulmuş bir çizelge. Bu noktada bizim C18 dediğimiz yağ asitleri çok kaliteli meyve asitleri olup özellikle oleik asitin ve linoleik ve linoleik asitin yüksek olması o yağ asidi profilinin, o meyvenin sağlığa daha faydalı olabileceğini göstermekte. Bu yağ asidi Türkiye'de oleik asit miktarının yüksek olduğu bir çalışmada belirlenmiş. Bu noktada tabii birçok katılımcı tekrar bahsetti anacın, çeşidin, tozlayıcının etkisinden. Burada tabii ki verim daha çok bahsedildi ama aslında meyve kalitesi üzerine de belirgin etkileri görülmüş. Gördüğünüz gibi farklı anaçların Fuerte ve Hass çeşitlerinin meyve kalitesi ve mineral madde içeriği üzerine etkilerine bakıldığında her çeşidi kendi arasında değerlendirirsek mesela DUK 7'de kaliteli meyve oranı daha düşük olmuş Fuerte'de. G6'da bu oran daha da yükselmiş. Ama bunun dışında tabii ki bazı kuru maddede bulunan mineral içerikleri de değişiklik gösterebilmekte. Hass çeşidinde de en iyi G755C, DUK 7 kaliteli meyve oranını arttırmış bazı araştırmalarda. Örneğin Velvick anacı üzerinde yetişen Hass çeşidi meyvelerin hasat sonrası çürüme miktarının DUK 7 anacı üzerinde yetişen hasat sonrası avokadolara göre daha az olabildiği bazı çalışmalarda belirtilmiş. Bunun dışında Batem'de yürütülen çalışmada Antalya koşullarında 89-2003 yetiştirme döneminde düşük sıcaklık ve yüksek sıcaklıklardan çeşitlerin etkilenme durumları araştırılmış. Bunlardan çok bahsedildi. Sadece şöyle kısaca söylemek istiyorum. Bizim koşullarımızda aslında Bacon, Ettinger ve Fuerte önerilse de, Zutano ve Hass'ın soğuklara hassas olduğu söylense de dikkat etmek gerekiyor tabii ki soğuk bölgelerde yetiştirmek açısından. Ama Hass dünyada ticarete en çok konu olan çeşit. Bunu da göz önünde bulundurmak zorundayız. Örneğin Pinkerton çeşidi avokadolarda Guatemala ırkına ait ve Meksika ırkına ait çeşitlere göre dona daha hassas ama hasat sonrası kalitesi kısmen daha iyi bulunmuş çalışmalarda. Öte yandan 3 döneme yayıldığı için çiçeklenme periyodu tek seferde aynı olgunlukta meyve hasat etmek zor olduğu için bu bir negatif etki olarak görülmekte ve meyve dökümü biraz daha fazla bir çeşit. Hass çeşitli meyvelerde depolama sonrası fizyolojik bozukluğa sahip meyve oranı mesela Fuerte çeşidine göre daha az olabilmekte araştırmalara göre. Ve tozlayıcı çeşidin bulunması Fuerte çeşitli meyvelerde hem meyve iriliğini hem de çekirdeğin boyutunu bazı çalışmalarda arttırmış görünmekte. Farklı tozlayıcı çeşitlere göre Hass çeşidinin çekirdek en boy oranı da değişiklik gösterebilmekte.
Şimdi en önemli konulardan birisi, hep bahsettik, sulama. Sulamanın meyve kalitesi üzerine de çok ciddi bir etkisi var. Çünkü bir meyvenin hasat öncesi ağaç üzerinde strese maruz kalması, onun hasat zamanı kalitesini nasıl olacağı konusunda bize fikir veriyor. Bu anlamda meyve ağaçlarında uzun süreli optimal sulama rejiminin sağlanması, kısa süreli toprağın kurumasına izin verilmesi ve özellikle tarla kapasitesinde uzun süre kalmaması ürün kalitesini olumlu etkileyecektir. Bu noktada avokado ağaçları bahsi geçen su stresine karşı çok hassas. Bu durumdaki ağaçlarda oksijen açlığı ortaya çıkabiliyor ve fitoftora gibi kök çürüklüğü hastalıkları tetiklenebiliyor. Bazı bilimsel çalışmalarda su stresi yaşayan avokadoda ağaçlarındaki meyvelerde özellikle meyve oluşumunun ilk 3 ayında yaşanan su stresinin hasat sonrası meyve etinde kararmayı teşvik ettiği bildirilmiş. Bu noktada sulama programlarında bu nedenle meyve oluşumunun ilk 3 ayında daha fazla önem gösterilmesi gerektiğini vurgulamak zorundayım. Yine şimdi iklim değişikliğinin etkileri ve su rezervlerinin azaldığını düşünürsek avokadoda kısıtlı su uygulamalarının meyve kalitesi üzerine etkilerini de bilmek önemli olacak. Bu konuda da bazı çalışmalar yapılmış. Yapılan kısıtlı su araştırmalarında avokadoda %33 ve %75 kısıtlı su uygulamaları meyvelerin yağ asidi profilinde omega 3 ve omega 6 değerleri ve doymamış yağ asitleri miktarını arttırmış. Ancak buna rağmen %33'lük bir kısıtlı su uygulaması verimde, meyve iriliğinde ve ağırlığında azalmaya neden olmuş. Bu noktadan bakıldığında kısa ve uzun vadede avokado ağaçlarına ters bir etkiye sebep olmadan bir su tasarrufu planlandığında yaklaşık %25'lik bir oranda suyu kısabileceğimiz belirtilmiş. Ayrıca düşük su potansiyeli avokado meyvelerinde kalsiyum birikimini azaltmakta ve kalitede negatif bir etki yapmaktadır. Bu noktada sulama en önemli konulardan birisi. <clears throat> Birçok araştırıcı tarafından gene değinildi. Bahçede gölge neti kullanma ve meyve kalitesi nasıl olacak? Örneğin gölge oranı %20 olan bir mavi beyaz net ile bahçeye örtsek bir mikroklima yaratacağız ve meyve kalitesini bu iki renkte kullanılan gölge netlerinde arttırmak mümkün olmuş çalışmalarda. Gölge neti altındaki bitki su kullanımı açığa göre iyileştiği için ama gölge neti altında tozlaşmayı arttırmak için bahçeye mutlaka arı kovanı koymak gerektiği bildirilmiş. Gölge neti altında meyvenin kalsiyum miktarında da artış olmakla birlikte bu durumda meyvenin hasat sonrası kalitesi daha iyi olabilmekte. Öte yandan kırmızı renkteki netlerin de olgunlaşmayı yavaşlattığı bildirilmiş ve Ayrıca hasat sonrasında antraknoz oluşumu da bu netten sonra azalmış. Birçok araştırıcımız budamanın öneminden, budamanın detaylarından bahsetti çalıştayda. Budamanın da meyve kalitesi üzerine doğrudan etkisi var aslında. Az önce bahsettiğim güneşlenme vesaire konuları bu anlamda çok önemli ya da besin alımı. Baharda ve yazın her sürgünde tekrar büyümenin kontrol altına alınması, özellikle güneş ışığının ağacın her yerine ulaşması açısından çok önemli. Ama tabii ki bu noktada güneş yanıklarına sebep olmadan bir budama yapılması gerekiyor. Obur dallar düzenli olarak ağaçtan uzaklaştırılmalı çünkü var olan besini sömürmeye devam ediyor. Ayrıca yaz aylarında ilkbaharda budanan kısımlardan çıkan sürgünlerde uç almalar yapılabilmekte. Genellikle de meyve boyutu budamadan sonra daha iyi olmakta. Ayrıca vejetatif büyümesi budama ile kontrol altına alınmış ağaçlarda oluşan meyvelerin hasat zamanında kalsiyum, magnezyum, potasyum ve fosfor seviyelerinin de daha iyi olduğu, dolayısıyla dayanımının daha fazla olabileceği söylenmekte. Tabii ki bu büyümeyi yavaşlatmak için bir takım büyüme düzenleyiciler kullanılabilmekte. Bunun da meyve kalitesi üzerine dolaylı da olsa bir etkisi olacak. Yapılan araştırmalara göre avokadoda bahar sürgün gelişiminin kısmen yavaşlatılması ile meyve oluşumunu arttırmak mümkün. Bunu yapmak için çiçeklenme zamanı azot uygulamalarını erteleyebiliriz, azaltabiliriz, tepe tomurcuğunu kesebiliriz az önce bahsettiğim gibi. Ayrıca dallarda bilezik alabiliriz ve en nihayetinde bazı bitki büyüme düzenleyiciler kullanabiliriz. Tabii ki ülkemizde ruhsatlı bir bitki büyüme düzenleyicisi yok ama şöyle bahsetmek istiyorum gene de. Tam çiçeklenme döneminde ülkemizde Şubat-Mayıs'ta avokado ağaçlarına yapılan giberellin engelleyici büyüme düzenleyiciler, proexodion kalsiyum, paklobutrazol ve unikonazolün meyve ağırlığını, çapını arttırdığı, meyve ve şeklini iyileştirdiği çalışmalarda belirtilmiş. Şimdi en önemli konulardan birisi bizim için hasat sonrasında aslında bitki beslemenin bize getirdikleri. Nitekim tarımsal üretimde yaygın bakış açısı olan verim odaklı üretimin yerine artık kaliteyi de içine alan bir üretim anlayışına bırakması, gübrelemede de verimin yanı sıra kaliteyi arttırıcı uygulamaları zorunlu kılmakta. Bu noktada kalsiyum, kaliteyi belirleyen en önemli bitki besin elementi olup, diğer elementlerle olan ilişkisi de hasat sonrası kaliteyi ciddi anlamda etkilemekte. Meyvede yüksek azot ve veya Kalsiyum konsantrasyonu veya düşük kalsiyum konsantrasyonu olması hasat sonrası antraknoz ve sap dibi çürüklüğü gibi hastalıklarda meyve eti beneklenme, kararma gibi fizyolojik bozukluklarda artışa sebep oluyor. Yüksek potasyum ve magnezyum yine düşük meyve kalitesi demek ama kalsiyumun bu elementlerle antagonistik etkisi gösterdiğini unutmamalıyız. Bu sebeple kalsiyumun önemine tekrar değinmek istiyorum. Nitekim yansıda gördüğünüz uygulamada şöyle yapılmış. Bizde de üreticiler zaman zaman yapıyor, hiçbir şekilde tavsiye etmesek de ürünün yukarıdan koparılıp yere düşmesini, bu şekilde hasat yapmayı bazen uygun görüyorlar. Ve bu düşen meyvelerde düşük kalsiyum içeriği olan üründe ciddi oranda meyve eti kararması olmuş. Yüksek kalsiyum olan ürün biraz daha bu darbelere dayanmış ve hasat sonrası olgunlaşmada daha az sorunlar yaşamış. Yine bitki beslemenin meyve kalitesinin üzerine etkisine devam etmek isterim. Özellikle çiçeklenme, meyve oluşumu ve erken gelişim döneminde ağaçların yeterli kalsiyum alması bu noktada çok önemli. Kalsiyum konsantrasyonunu belirlemede en kesin yolun meyve etinde analiz yapılması olduğunu bu noktada belirtmek istiyorum. Aynı zamanda azot analizinin yapılması, azot kalsiyum oranının saptanması için çok önemli oluyor bu noktada. Mesela yurt dışındaki ülkelerde bu oran meyvenin kalitesini belirlemede güzel bir belirteç ve meyve azot kalsiyum oranının 30 veya üzeri olması durumunda birçok araştırmada hasat sonrası zararlanma oluşma riski artmakta. Yansıdaki fotoğrafta görüyorsunuz. Meyve azot kalsiyum oranı 23 iken hasat sonrası olgunlaşan meyvede bir et kararması olmamış. Ama meyve eti azot kalsiyum yaklaşık 43 iken bu ürün olgunlaştığında meyve etinde yüksek oranda kararma tespit edilmiş. Şimdi bitki beslemede azot ve potasyum için bir saniye, yaprak konsantrasyonlarının optimum seviyeleri geçmesine izin vermemek gerekiyor. Bu noktada kalsiyumun aksine azot ve potasyum miktarları meyvedeki konsantrasyonları, yapraktaki azot ve potasyum miktarları meyvedeki konsantrasyonu etkilediği için yaprak analizlerinde tespit etmek mümkün azot ve potasyumu. Bunun için de çeşitli belirteçler var. Mesela has çeşidi için yaprak azot miktarının %2.2 ile 2.6'yı, potasyum miktarının %0.75 ile 2'yi geçmemesi gerektiği çalışmalarda belirlenmiş. Potasyum uygulamalarını meyve gelişiminin geç dönemlerine kadar yapmamak gerekmekte ve sadece mecbur isek bu uygulama yapılmalı.
Kalsiyum ve potasyum bitki köklerinin alımında yarışır halde çünkü ve ideal olan aynı zamanda vermemek. Örneğin Yeni Zelanda gibi ülkelerde artık birçok standart belirlenmiş avokado yetiştiriciliği için. Demişler ki üreticilere meyvelerin kalsiyumla magnezyum içeriğinin toplamını potasyum oranı potasyuma oranladığımızda bu oranın 0.065'in üzerinde olacak şekilde bir kalsiyum gübrelemesi yap gibi standart uygulamalar bazı birlikler, komisyonlar tarafından yurt dışında tavsiye edilebilmekte. Bu noktada tabii ki ben bir bitki beslemeci değilim. Haddim olmayarak bazı literatür bilgilerini paylaşmak istedim sizinle. Has avokadolarda meyveler 2-3 santim boyda iken başlanarak her 6 haftada bir Aralık ayına kadar 6 defa olacak şekilde kalsiyum nitrat uygulaması yapılmış. Ve meyvenin kabuk ve etinde kalsiyum içeriği belirgin biçimde bu noktada artmış. Bu artan kalsiyum sayesinde hasat sonrasında bu meyvelerde ağırlık kaybı, meyve eti kararması ve üşüme zararı azalmış. Benzer şekilde tam çiçeklenmede ve meyve oluşumu zamanında ve oluşumdan 2 hafta sonra ağaçlara uygulanacak sıvı organik kalsiyum kompleksleri. Bu komplekslerde hem kalsiyum hem bor bulunmakta ve şelat formundalar. Bu uygulamalar sayesinde hasatta daha sert meyveler elde edilmiş. Ayrıca bu meyvelerin depolanması sırasında meyve eti kararması, yine antraknoz oluşumu azalmış ve olgunlaşma yavaşlamış ve raf ömrü uzamış. Şelat ürünlerinin bünyeye alımı daha iyi olduğu için çoğunlukla şelat formu tavsiye edilmiş. Şimdi tabii ki hastalık ve zararların da meyve kalitesine üzerine etkisi çok belirgin. Ülkemizde avokadoda mesela antraknoz ve sap dibi çürüklüğü için zirai mücadele bir teknik talimatı bulunmuyor. Ancak şöyle söyleyebilirim, meyvelerin yaralanmaması çok önemli. Yani yukarıdan kopartarak hasat, yere düşürülerek yapılan hasat ciddi anlamda sıkıntı yaratacaktır. Yurt dışında hasat öncesi dönemde fungisit uygulamaları yapılabiliyor bakır oksiklorit şeklinde. Bizde ruhsatlı değil. Hasada yakın dönemde meyve canlılığını ve dayanıklılığını arttırabiliyoruz. Bu paketleme evlerinde fungisit uygulaması yapılabilmekte ancak yine bahsettiğim gibi ülkemizde ruhsatlı bir ilaç henüz yok. Bunun dışında hasat öncesinde metiljasmonatlar ve kitozanlı tamamen doğal preparatlar ve hasat sonrasında da Bacillus içeren biyolojik preparatların da bu hastalıkların şiddetini azalttığını gösteren birçok çalışma mevcut.
Sadece kısaca belirtmek istiyorum. Ya Türkiye'de avokadoda oluşan antraknoz hastalığının patojeninin aslında Colletotrichum gloeosporioides değil de Colletotrichum karsti olduğu bizde First Report'ta bir araştırıcımız tarafından Türkiye'de belirlenmiş. Bu noktada yapılacak mücadeleyi de buna göre ruhsatlandıracak ilaçlarla değerlendirmek mümkün olacak. Yine hastalık ve zararlılarda, yine araştırıcıların da anlattığı gibi özellikle zararlılarda mücadele düzgün yapılmazsa meyve yüzeyinde yara oluşumu gibi doğrudan kalite ve meyve kaybı ortaya çıkabildiği gibi meyve bileşimindeki değişimler de dolaylı kayıplara yol açabilmekte. Bu noktada trips yaraları genç ve gelişmekte olan meyvelerde ciddi zararlara sebep olmakta. Bu tip meyvelerde sadece hasat öncesi kalite ve ürün kaybı ortaya çıkmamakla birlikte hasat sonrasında da meyvenin olgunlaşma hızında azalma veya olgunlaşamama gibi birçok sorunla karşılaşıyoruz. Şimdiye kadar bahsettiklerimi kısaca toparlamam gerekirse, biz kaliteli bir avokado meyvesi yetiştirmek istiyorsak önce topraklarımızda fitoftora kök çürüklüğünü kontrol edeceğiz. Bunun için arkadaşlarım çok detaylı bilgi verdi. Bunun dışında yine toprakta özellikle meyve oluşumundan sonraki 8 hafta boyunca toprak kalsiyumu ve neminin gerekli seviyelerde bulunması bizim için çok önemli. Onun dışında toprağın organik maddesini mutlaka artırmalıyız. Ağacın taç iz düşümüne, malçlama gibi çeşitli uygulamalar yapmamız da çok önemli olacaktır. Bunun dışında meyve kalite belirteci olarak lütfen meyvenin azot kalsiyum oranını kullanmaya dikkat edelim. Çiçeklenme ve erken meyve döneminde vejetatif büyümenin tekrar kuvvetlenmesini engellemek için budama zamanını iyi ayarlayalım. Ayrıca ağaç seçimi bu noktada çok önemli, anaç seçimi çok önemli. Soğuklara ve toprak tuzluluğuna, havalanmasına göre anacımızı seçelim. Ayrıca aşırı potasyum uygulamasından sakınmamız gerekiyor ve meyve oluşumunun geç dönemlerine kadar uygulamayı lütfen erteleyelim. Ve azot uygulama ve zamanı ve dozunu da lütfen dikkatli bir şekilde yönetelim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Şimdi öneri ve katkılarınızı rica edeceğim.
Evet, Işılay Hanım teşekkür ediyoruz. Katkı, görüş önerisi var mı arkadaşlarım? Gördüğüm kadarıyla soru yok. Genel bir özetleme oldu. Teşekkürler, sağ olun.
Teşekkür ederim müdürüm. Sağ olun.
Evet.